Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Hemen şuradan bir tane karakter seçeceğim ve çift hesaplaşma oynayacağım arkadaşlar. Ee, hemen bir e, şey e, kupa kasmak istiyorum. Şuradakini de açalım. Ee, veya soygun oynayacağım arkadaşlar. Hemen şuradan Bull seçeceğim. Bull'la ben soygun çok iyi oynarım. Zaten siz de göreceksiniz arkadaşlar. Evet, ilk önce bir soygun maçı atarak başlayalım arkadaşlar. Bu girsin. Şimdi bu harita nasıl bir harita ya? Keşke uzakça alsaydım. Hemen şuradan e, böyle vurmaya başlayalım arkadaşlar. Şu anda biz önde gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar ya. Yes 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 yes. Hula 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 hula. Evet, öldü. Kasa öldü. Hayatımda ilk defa bu kadar kısa bir soygun maçı gördüm arkadaşlar. Çok basit bir çok basit oldu. Evet, kırk altı tane de e, jeton aldık. Bir de oradaki beğenme işaretine basınca elli altı oldu. on tane şey verdim. Şimdi arkadaşlar ben ama bu e, karışık harita ne olacağı belli olmaz. O yüzden ben bir tane Barley alacağım. Barley'in kostümü varmış ama bende yok. Neyse, kostüm çok önemli bir şey değil zaten arkadaşlar. Hemen maçımıza girelim. Evet, maçımız başladı arkadaşlar. Bu defa iyi. Bizim kasa nerede arkadaşlar? Bizim kasayı bulamadım ben. Hemen şuradan da şey yapabiliyorum. Çok güzel bu. Ha, ortadaki kasa orta kasa arkadaşlar. Orada e, hem bizim kasamız sayılıyor hem de onların kasası sayılıyor derken öldük, öldürdük bile. on beş düşman yok et demiş. Ben iki tane düşman yok etmişim. Şuradan bir tane daha maça girelim. Görmedik bile ana ekrana geldiğimizi. Evet arkadaşlar, hemen bunu bunu şey yapmaya başlayalım. Amber varmış.
Amber da birazcık buraya gelsin. Ama of of öldük. Olsun arkadaşlar, moralimizi bozmayalım. Hemen bir dahaki maçla devam edelim arkadaşlar. yirmi tane jeton aldım. Görevlere bir bakacağım. Evet, savaş topunda var. Tekrar oynaya bas diyor. beş kezini tamamlamışız. E, beş yüz puan olanlardan ilerleyeceğim. beş yüz puan olan en kısa şu Poco'yla ee, arkadaşlar hemen gösteriyorum. Girelim. Ee, şuradaki elmas kapmaca var. Hem elmas kapmaca hem Poco yaptım. Ee, sekiz maç kazan demiş. Biz üç maç daha kalmış. beşini kazanmışım ben daha önce. Onları da kazanınca beş yüz tane kazanıyoruz. Umarım mega kutu çıkar bu defa. Bakmayı unuttum. Orada ödül, e, görevlere bakarken keşke ona da baksaymışım. Olsun. Devam edelim. <gasps> Eyvah. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Bu cam basma özelliğini çok seviyorum ya. Evet, şu anda buraya şeyimizi kurduk arkadaşlar. Burada böyle devam ederiz diyecektim ki kişi, bir, bir kişi, birkaç kişi geldi. Onları da öldürürüz arkadaşlar. Onlar basit kişiler. Evet, bunları da öldürüyorum. Can basayım. Şu anda çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Kazanacak gibi gözüküyor. Ama her şey değişebilir her an. Şu anda en fazla e, altın bende var. Elmas yani. Evet arkadaşlar, çok iyi gidiyor. Bunları da öldürelim. Şuradaki cenaze olan arkadaşıma bastım. Evet arkadaşlar, on yedi elmasla kurtardık. Bende dokuz tanesi var. Bir tane daha gelse bütün elmaslar bende olacaktı aslında. Onu da. Evet, ben yeniden oynayacağım. Bir tane de arkadaş tekrar oynaya basmış arkadaşlar. Hemen bu maçımızı bitirelim. Bu maçı da bitirelim. Umarım bu maçı da kazanırız. Ay, özel karakter var bu defa bizde. Bizim takımda.
Ama onlarda da olabilir. <gasps> Öldüm. Şu anda onlar kazanıyor. Onlar iyi gidiyor. Bir kere ele geçirdiler mi? Çok kötü oluyor ya. Can basmama gerek yoktu ama ben yine de bastım. Şu anda gidiyoruz. <gasps> Aman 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 aman. Yes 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 yes. altı tane bizde oldu arkadaşlar. Hemen oraya gidip e, şeyler yapmam lazım. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Dalma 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 dalma. Üç tane bizde, beş tane onlarda ya. Bu nasıl bir şanstır arkadaşlar. Neyse. Şu anda işitiz bir tane daha alınca ben onları geçmiş olacağım. Biz yani. Bizim takım. Çok oralara dalaşmak istemiyorum, yoksa ölürüm. Onu da alsın arkadaş. Evet, şu anda iyi gidiyoruz. Şurada canımı basayım. Evet, biz sonradan şansımız düzeldi arkadaşlar. Onu da öbür arkadaş alsın. Ben aldım. Olsun. Bunu da o aldı. Şimdi hayır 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 hayır. Kimse ölmesin, kimse ölmesin, kimse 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 kimse. Kimse. Birisi ölürse bütün takım biter. Ve ben öldüm derken arkadaşlar ya. Bütün şans döndü. Arkadaşlar bütün şansımız döndü ya. Şu on beşin on beşi de hep şunda. Bak şu neydi onun ismi ya? <laughs> Arkadaşlar eksi yedik. Neyse. Evet, bu defa kazanmamızı istiyorum <laughs> artık. Evet arkadaşlar, şimdi bir maç daha yapalım. Umarım bunda kazanırız. Adam ismini Toprak koymuş. Tamam, olabilir. Güzel isim aslında. Evet, şimdi bunları da hemen öldürdük. Şurada da adam var arkadaşlar, Nita. Mermisi biraz yavaş dolan bir karakter ya. O açıdan kötü biraz. Poco. Ay adam dibimdeymiş, görmüyorum.
Hayır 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 hayır, ölmemeli ölmemeli ölmemeli. Evet, umarım bir arkadaş alır. Ama ne yaptınız ya? Çok kötü oynuyorlar. Bu ayıya da başlayacağım şimdi ya. <laughs> Ağlamak istiyorum. Bir tane bile elmas vermemeliyiz. Yoksa bittik. Şimdi kesin bu Brock ölecek. Evet, şansımızı deniyoruz arkadaşlar yine de. Şu El Primo da öldü. Ölmedi ama yine de ölmek üzere. Zaten bir vuruşluk şey kaldı. Bir tane demiştim ben. Çok sıkıntı olur diye. Şu Poco çok önemli. Poco çok önemli. Poco'yu sekiz saniyede öldürebilmem lazım. Kendimi de öldürtmeden. Yes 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 yes. Biz biz bizde şu an avantaj. Bizde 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 bizde. Şu hayır hayır o, o ölmesin. O ölmesin lütfen. O ölmesin, o ölmesin, o ölmesin. Yes arkadaşlar, şu anda bütün şey bende. Bütün avantaj bende. Burada saklanıyorum o yüzden. Oo, bayağı aldık biz. Şu anda ben ölmeyeyim yeter. Evet arkadaşlar. Bu defa yendik. Çok mutluyum. Son bir tane daha yenersek arkadaşlar ee, beş yüz tane jeton kazanacağız. Hadi bu maça da girelim. beş yüz taneyi kazanalım. Mega kutu mu yoksa şey mi çıkacak çok merak ediyorum ya. Bu defa avantaj bizde değil. Brock bitirdi bizim. Ama kazanırsak çok iyi olur. Bizde de bu çim atan kardeş çok iyi.
Evet, burayı ele vermememiz lazım. Şu an canım çok az, o yüzden bastım arkadaşlar. Bizim takım iyi karakter var, te, karakterler var bizim takımda. Bir an şu e, kart atanı Shelly zannettim ya. Hayır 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 hayır, no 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 no. Hayır hayır, bunu bu olamaz. Bütün hepsini almalıyım. Bütün hepsini almalıyım. Hayır hayır, no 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 no. Hayır, ben geri çekil geri geri çekil geri çekil geri çekil. Evet arkadaşlar, bu maçı da kazandık. Çünkü şöyle yine de bir boşu boşuna basayım. beş yüz tane jetonu kazandık. Hemen kutumu açmak istiyorum. Çok heyecanlıyım. Mega kutumu, mega kutumu, mega kutumu, mega... Aman. Olsun, bundan da bir şey çıkabilir arkadaşlar. Şu andaki kalan sayısı parlıyorsa bir şey çıkacak demektir ki çıkmadı. Bonus bile çıkmadı ya. Olsun, altı yüz tane daha kazanınca arkadaşlar mega kutuya geleceğiz. Ee, ve videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşürüz.